Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün bir duyuru videosu ile sizlerleyim. Şunun sesini bir kapatayım. Ay. Bak, hala kendime gelemedim. Bilmiyorum kaçınız e, Facebook'tan beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Her videomda sürekli söylüyordum. Facebook'tan beni takip edin, bir durum olursa falan oradan haberdar edeceğim sizi diye. E, Facebook sayfamı takip edenler, e, aynı zamanda Facebook grubumuzu Azelza'nın Çay Ocağı'nı takip edenler veyahut da benim kendi kişisel profilimi takip edenlerin haberi var tabii ki. Ee, şöyle arkadaşlar, bir süredir video gelmiyor. Neden gelmiyor? Bilgisayarımın üstüne yaklaşık bir litre bir su dökmüştüm. Ee, klavyem, bilgisayarım falan her şey gitti komple. Yeni klavye istedim multiplayer'dan, sağ olsun gönderdiler. Ee, ondan sonra bir İstanbul'a gittim geldim falan, bir olaylar oldu. İstanbul'da ağır bir faranjit geçirdim. Ee, hala iyileşemedim faranjitten. Ee, ekran kartım su içinde kaldı. Onu temizlemek bayağı zorlayıcı oldu. Öyle onlarla uğraştım. Tam düzeldi dedik. Yayın açtık Ege ile beraber fare düşmanıyla. Ondan sonra ne oldu? Sorun bakayım ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Ondan sonra e, O B S'yi açıyorum, konuşuyorum. beş saniye sonra görüntü geliyor falan böyle. Saçma saçma bug'lar olmaya başladı. Görüntüyle ses arasında beş saniyelik bir delay vardı. Ses kayması, görüntü kayması gibi. Bunu çözmem biraz uzun sürdü. E, çözemedim. Ondan sonra e, dedim tam böyle Black Ops'un yeni D L C'si çıkıyordu iki Şubat'ta. Hadi oyun oynayalım, şey yapalım falan dedim böyle. Girdim oyuna gayet mutlu bir şekilde, böyle hayat enerjisiyle doluyum. Yaşasın Black Ops için yeni D L C'sini oynayacağım falan diyorum böyle. Baktım ki D L C iki Şubat'ta PlayStation çıkıyor. iki Mart'ta bilgisayara çıkıyormuş. Call of Duty'nin PlayStation olan anlaşmasından dolayı. <laughs> Çok güzel değil mi? Güzel oyun. Alkış. Muhteşem oyun arkadaşlar. Hala hayat enerjisiyle doluyum gördüğünüz gibi. Çok güzel şeyler oluyor böyle. On numara şeyler oluyor. Yaşasın, çok güzel dünya. Hayat çok güzel. Yaşamak çok güzel arkadaşlar, evet. Ay. Ondan sonra başka ne diyeceğim? Bu, bu, bu sene artık <laughs> dedim ben niye evde otur- oturuyorum? Bir şeyler yapayım dedim. Y G S'ye gireyim bari dedim. Belki üniversite okurum falan böyle bir denk gelirse dedim. Ee, Y G S'ye gireceğim on altı Mart'ta. Daha ona hiç çalışmadım. Liseyi ben açıktan bitirdiğim için e, lise bilgilerim yok maalesef. Onları öğrenmem lazım bir buçuk ay içinde. Hayırlısı o da. E, direksiyon sınavım var cumartesi günü. Ona da bir şeyler yapmam lazım. O- Bundan önceki direksiyon sınavında yine yeni bir rahatsızlığım olduğunu öğrendim. Esansiyel Tremor adında. Merak edenler internetten araştırabilir.
Ondan sıkıntılar yaşadım. Bir de her şeyin üstüne arkadaşlar dünden beri oturdum böyle bir köşeye geçtim. Yalnız başıma ağlıyorum böyle. Şu an ekranda sebebini görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl? Kanalımızın yeni adı arkadaşlar AZEKLA oyunuyor. Güzel değil mi? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Ee, bu kanal adı nereden çıktı derseniz arkadaşlar, YouTube'un bir etkinliği vardı dün. Ee, beni de çağırdılar. Ben gidemedim. İzmir'de olduğum için. Ka- yüz bin abonesini geçen e, YouTuber'ların adı şey yazılıyor. Bu duvara yazılıyordu işte. Aynı zamanda ödül töreni gibi bir şey olmuş böyle sanırsam. Çok bir bilgim yok. Ee, herkesin adı normal yazıyor, ne bileyim. Orkun Işıtmak, Pinti Panda, Teasycat bilmem ne hepsi yazıyor arkadaşlar. Azelza'da bir sıkıntı var. Oraya Azelza oynuyor yazamamışlar arkadaşlar. AZEKLA oynuyor yazacaklarmış galiba. Azekla. Azelza ve Azekla birbirine çok yakın şeyler değil mi? Azelza. Bakın Z harfi nerede? Nerede Z harfi? Z harfi burada. K harfi nerede? Burada. Bakın burada. Hani eli şuraya tam basarken ay kaydı deyip şuna basmış olabilir. İnsanlık hali tabi. Azekla. Hani sıraları da karışmış olabilir tabi. A Z, Z, K, L falan böyle. Azel değil Azek olmuş, bir şeyler olmuş falan. Azekla olmuş o. Hadi onu geçtim. Azelza'yı yanlış yazdın. Güzel kardeşim. Oynuyor nasıl yanlış yazıyorsun ya? Oynuyor. Oynamak bir fiil arkadaşlar. Oynamak. Bunu e, oynuyor olarak yazmak pek de zor bir şey değil. Bunu e, birinci sınıfa giden bir ilkokul öğrencisi yapabilir diye düşünüyorum. Azelza oynuyor e, kelimelerini yazmayı ama YouTube'da çalışan arkadaşlarımız Azelza'yı tamam yanlış yazdınız da oynuyor nasıl oynuyor yazıyorsun be? İnsaf ya. Oyunuyor ne oğlum? Oyunuyor. Oynuyor değil, oyunuyor. Alkış. Bir alkış daha. Bu da YouTube Türkiye arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Fotoğrafın tam halini de merak eden varsa şöyle Beril ablamız ile beraber göstereyim size. Bakın Beril Sergün, Niloya, Oyunbaz, Stratere'ye Strafere yazmışlar. Yalan Dolan, Pinti Panda T V. O da çok boşluk bırakmışlar. Onların hepsi birleşik diye hatırlıyorum. Gayet normal bakın. Her şey gidiyor. İsimler normal. Bir benim Azelza oynuyorum'a nazar demiş orada arkadaşlar. Azekla oynuyor yazmışlar ya. Ya insaf, vallahi insaf ya. Beril ablaya da buradan saygılarımızı iletiyoruz. Evet arkadaşlar. Alay konusu oldum ya. O pis Çayrozen var ya, pis Çayrozen. Bu, bu Buğra var ya. Alay konusu etti beni. Bakıp bakıp gülüyorum diyor. Allah Allah, çok komik. Oraya ben Çayrozen yazdırayım da gör. Pis herif. O Kayrozen değil, Çayro değil. Ç A Y Rozen yazdıracağım. Oraya bak göreceksin sen. Seninle görüşeceğiz Buğra. Pis herif.
Hay- hayat enerjisiyle doluyum arkadaşlar gördüğünüz gibi son zamanlarda. Her şey böyle çok muhteşem ilerliyor ya. on numara ya. Yaşasın be. Oley be. Neyse, Game İstanbul'a gelecek arkadaşlarla da ileteyim. Maalesef Game İstanbul'a girecektim Red Bull ile beraber ama sağ olsun Red Bull'dan çağırdılar ama direksiyon sınavımla aynı güne denk geldiği için ona da gelemiyorum. <laughs> Oley be. Yaşasın be. Yeter artık, çok konuştum. altı buçuk dakika olmuş. Dünya çok güzel bir yer arkadaşlar. Hepinizi hepiniz kendinize iyi bakın. Yakında videolar inşallah gelir. Bu güzel dünyada artık videoları izlemeye devam edersiniz. Yaşasın dünya. Yaşasın insanlık. Yaşasın azekla oynuyor, oyunuyor. Oley be azekla be.